Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM marketleri her hafta olduğu gibi bu haftada müşterilerini şaşırtmaya devam ediyor. on bir Ekim Cuma günü itibarıyla raflarda yerini alacak olan Blaupunkt taşınabilir kablosuz hoparlör sadece beş yüz yetmiş beş T L gibi uygun bir fiyatla satışa sunulacak. Üstelik bu cazip fiyatın yanı sıra ürün peşin fiyatına altı taksit seçeneğiyle de sunuluyor. Blaupunkt markası ses sistemleri konusunda uzmanlığıyla bilinen köklü bir marka. Bu taşınabilir hoparlör modeliyle de hem şık tasarımı hem de güçlü sesiyle dikkat çekiyor. Evde, iş yerinde veya dışarıda kullanabileceğiniz bu hoparlör müzik keyfinizi bir üst seviyeye taşıyacak. Blaupunkt taşınabilir kablosuz hoparlör kompakt ve kullanışlı tasarımıyla dikkat çekiyor. on bir virgül dört çarpı on bir virgül dört çarpı on üç virgül bir santimetre boyutlarındaki bu hoparlör kolayca taşınabilir ve her ortama uyum sağlayabilir. Bluetooth beş nokta bir bağlantısı sayesinde akıllı cihazlarınızla hızlı ve stabil bir bağlantı kurabilir, on metreye kadar kesintisiz müzik keyfi yaşayabilirsiniz. Type-C şarj girişiyle hızlıca şarj olan hoparlör, bin beş yüz miliamper saat kapasiteli bataryası sayesinde uzun süreli kullanım imkanı sunuyor. R G B aydınlatması ve maksimum ses seviyesinde yaklaşık üç saat, orta seviyede ise dört ila beş saate kadar müzik dinleyebiliyorsunuz. altmış altı milimetre çapındaki hoparlör ise zengin ve berrak bir ses deneyimi sunuyor. Blaupunkt taşınabilir kablosuz hoparlör sunduğu geniş bağlantı seçenekleri ve dayanıklı yapısıyla öne çıkıyor. üç ohm empedans değeri hoparlörün ses kalitesini etkileyen önemli bir faktör. on watt R M S ve on iki watt P M P O güç değerleri hoparlörün boyutlarına göre oldukça iyi bir ses performansı sunacağını gösteriyor. yirmi hertz, yirmi kilohertz frekans aralığı geniş bir ses yelpazesi sunarak müzik dinleme deneyiminizi zenginleştiriyor. doksan beş desibel hassasiyet değeri ise hoparlörün ses seviyesini belirtiyor. Hoparlör sadece Bluetooth değil, U S B bellek, micro S D kart ve A U X girişleri sayesinde de farklı ses kaynaklarına bağlanabiliyor. otuz iki gigabayta kadar depolama desteği sunan bu girişler müzik dosyalarınızı doğrudan hoparlöre aktarmanıza olanak tanıyor. T W S True Wireless Stereo özelliği sayesinde iki hoparlörü eşleştirerek daha geniş bir ses alanı oluşturabilirsiniz. Dahili mikrofon sayesinde hoparlörü telefon görüşmeleri için de kullanabilirsiniz. I P X dört su sıçramalarına karşı koruma özelliği hoparlörü farklı ortamlarda kullanmanıza olanak tanıyor. T P U, A B S plastik ve kumaş malzemelerden üretilen hoparlör hem dayanıklı hem de şık bir görünüme sahip. Yunduçlara yüz on dört çarpı yüz on dört çarpı yüz otuz bir milimetre boyutlarındaki ve beş yüz on dört gram ağırlığındaki hoparlör kolayca taşınabilir.